Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nightmare Dead Slayer. Bugün size bir önceki videomda belirttiğim gibi Zula Mobile'deyiz. Arkadaşlar, kendi hesabıma girmedim. Misafir olarak katıldım oyuna çünkü kendi cihazımda oynamıyorum. Bu harita doluymuş. Rastgele haritaya giriyorum. Başlıyoruz. Başlamayalım. Ne yazıyor? Süre 10 dakika. Skor 50 öldürme. Skor 50 öldürmeye oluyormuş. Oyuncu 5v5. Tamam, başlayalım. Severseniz sabotaj vesaire başka oyun modlarına da gireriz. Bakalım. Al yine Nemrut geldi. İnşallah hassasiyeti güzeldir. Hiç oynamadım. Yok, oynadım. Oynadım, evet. Evet evet, oynadım. Birkaç ay oluyor, onun için hatırlamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. <clears throat> Bu FPS ve bu grafikte oynamadım. FPS yakın da bu grafikte oynamadım arkadaşlar. Çok yükseğe alsam ne olur peki? Hafif bir kasma oluyor sanki. Neyse, biz başlayalım. Öldürebilene aşk olsun. Hadi bakayım. Patlatsana oğlum. <laughs> Aa, Atocan ayıp değil mi arkadaşım? Yakışıyor mu sana bunlar? Güzel kardeşim. Sen kimsin? Ya yeter be, yeter be. Alttan giriş yok mu abi? Yokmuş. Arkadaşlar, R yapıyoruz. R adamlığımıza sığar mı oğlum? Saldırın lan. Oha! Ne yaptı lan o? Manyak. Ya Fatma Nur, senin yüzünden sen bayağı gaza geldin bu arada. Oğlum, bu adamda ne var lan?
Oha abi. Bu kadar kolsuz olamam. Ben inanmıyorum bu arada. Bu oyunda bir terslik var bu oyunda. Artık evet. Bence de kendime gelmeli. Headshot yedin. Artık bence de ölmelisin.
İki kişi. Lider katili.
Lidermiş Atocan. Mermi bitiyor mu acaba? Oo. Biz çok güzel vurdu. Öleceğim. Hop. Sen yavaş gelir misin güzel kardeşim? Ya yeter olan. Ben de alacağım şimdi Scout'u. Aklın başına gelecek. Abi tek kurşun değil mi? Tek kurşun. Nasıl oluyor ya? Buradan görme şansım. Yüzde kaç? Abi Scout ne yapıyorsun ya? Ben bunu alırdım. Abi yok artık. Yok artık. Cidden yok artık. Yok ya abi. Ben bu oyunu anlayana kadar zaten yenildik. Yo, yenilmemişiz. Üzülmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Of.
Keskin nişancı. İntikam.
İntikama intikam, anlatabiliyor muyum?
İki kişi.
Abi yapacağınız silahın ta. Sen çok mu zekisin? Ya vur şunu işte, vur ya, vur abi vur. Abi adamı vurmayı bilmiyor musunuz? Allah'ınızı severseniz ya.
Evet, hassasiyeti bok gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Abi, Allah bana sabır versin. Yemin ederim bu oyun oynanmaz arkadaşlar.
Lider katili. Katil avcısı. 2 kişi.
Yeter artık. Gerçekten sinirlenmeye başladım. Oynamıyorum. Ya yürüyün gidin, bir oyunu beceremediniz zaten. 10 defa öldüm ya. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Bu arkadaşta bir hile var mı? Taktı kafayı bana yani. Evet, ya bu arkadaş çok iyi oynuyor ya da hile. Kesinlikle başka çıkarı, başka şeyi yok. Atocan mıdır? Nedir? Arkadaşlar buradan selamlar, helal olsun. Eğer hile değilsen. Hayır, öyle bir atış şekli yok. Anladınız mı arkadaşlar? Hani ben böyle açıyorum ya.
Keskin nişancı. Katil avcısı.
Adam açmadan nasıl koyabiliyor yani oradan buraya?
2 kişi.
Yazık. Gerçekten yazık yaptığım. Sen odaklayacaksın. Sen kırmızı olacaksın da büyümüş de ninneler ninneler. Abi çıldırmak üzereyim. Helal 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 Fatma Nur, helal. Helal kardeş. Ya vur şunu, vur. Bu işin geri dönüşü yok. Aslan parçası atla. Şimdi neden vurmadı arkadaşlar? Bana bunu birisi açıklasın. Neden vurmadı? 42'ye 44 abi, ben daha ölmem. İnşallah ölmem yani. Ya ben bunun hassasiyetini düzeltmem gerekiyor.
Lider katili. İki kişi.
Arkadaşlar oradan buraya atabiliyor muydu?
Lider katili.
Of, çok şey vuruş yaptım arkadaşlar az önce, fark ettiyseniz.
Asist kralı.
49 oldu. Zaten indirin diye bıraktılar adamı. Win. Win. Oh be. Ben skorumu merak ediyorum. Bayağı öldüm çünkü. Atocan. Bileğinin hakkı ise helal olsun.
Maçı kazandın.
Maçı kazandık. Ö, A, Ö diyor. Büyük ihtimalle 11 defa öldüm. Takıma bir kazancım oldu. O da 1 kill. Aa, 3 tane daha asistim olmuş diye. O da 4 oldu, tamam. Adamın 21 kili var, 11 kili var, 8 kili var, 5 kili var. Bizim en düşük 7 sanırım. Yok. 4'müş. İyi ya, bizim takım daha iyi. Yani yendik 50'ye 48. Neyse arkadaşlar. Bilmiyorum, çok sinirlendim bu maç. Neyse, misafir modundaydım nasıl olsa. Antrenman gibi oldu. Diğer iki videoda görüşmek üzere. Bay bay.